Ben Tarık Korkmaz, Rectangle Studio'nun kurucu ortağıyım, iç mimarım. Ee, e. <laughs> Akademik olarak Marmara Güzel Sanatlar İç Mimarlık Bölümü mezunuyum. Okurken de kendi heyecanımı hep yaşamaya çalışıyordum. Aslında bu şeyde akademik, akademik kariyer tek başına bir şey ifade etmiyor. Yani siz ruhunuzu ne yaparsanız yapın onun içine katma, katmanız lazım. Ya ben hep öyle düşündüm. Hayatımı o şekilde ilerlettim. Üniversite hayatımızda da çok şeydik. Ee, birkaç arkadaş grubumuz vardı. Hep yenilik peşinde koşan, işte mümkün olduğu kadar sorgulamaya çalışan, işte bazen profesör hocalarımızı bile ters köşe yaptığımız noktalar oluyordu. Ee, ama bu şey değil, yani programlayıp yazıp işte ben şunu yapacağım, işte böyle bir insan olacağım dediye, diyebileceğiniz bir şey değil. Yani ruhunuz neyse onu dışarı vurmanızla alakalı. Ben öyle görüyorum. Hayatım öyle geçti. Akademik hayatım da aslında böyle geçti. Çok keyifli bir öğrencilik geçirdik. Kendimizce vizyonerdik de, güzel de şeyler yapmaya çalıştık. Üniversite bittikten sonra da yine şeylerimiz vardı. İşte gene planlarımız vardı. Hemen şey yapalım, iş hayatına atılalım, üret, üretmeye hemen başlayalım. E tabii orada şöyle de bir algı var genelde. İlk önce bir yerde çalışmanız lazım çocuklar. Biraz tecrübe kazanın. Ondan sonra şeye, profesyonel hayata geçersiniz. Genel kanı bu açıkçası birçok meslekte. Orada da şu pişme kavramı geliyor. Yani hamdım piştim diye devam eden şey var ya, kavram. Aslında üniversite hayatı, yani akademik hayat sadece geçiş sürecinin bir bölümü. Yani onu hazırlığı diyebiliriz ya da işte farklı yönleri görebilmek için olduğunuz bir platform diyebiliriz. Gözünüzü biraz daha açabildiğiniz, farklı noktalara bakabildiğiniz, farklı insanlarla, aslında orada da çok ciddi bir kolektivite var. Bizim üniversitemizde güzel sanatlar olduğu için on bir tane güzel sanatlar bölümü var. Bunların her birisinde bizim arkadaşlarımız vardı. Biz sadece işte iç mimarlık okurken sadece bizim kata çıkıp iç mimarlık formasyonunu alıp tekrar yapacağımız işe geri dönmüyorduk. E bir alt katta şey vardı, ressam arkadaşlarımız vardı. İşte resim bölümü, o zamanlar resim bölümü okuyan arkadaşlarımız vardı. E onlarla oturduk, sohbet ederdik. Haliyle şimdi uzaktan baktığında, üniversite hayatında bunu göremiyorsun tabii de. Şimdi uzaktan baktığımda bizim sohbetlerimiz hep tasarım üzerineymiş. Resim üzerineymiş. İşte o resim atölyesine gidip arkadaşımın yaptığı resme bakıp onu yorumlamaya çalışıyorduk. Bir arayışlar içerisindeydik. O yapacağı resmi arıyordu aslında, arayış içindeydi. Biz de onunla sohbet ederken ister istemez onun şeyine, e, ne derler, hayal dünyasına katılmış oluyorduk. İşte heykel bölümünde arkadaşlarımız vardı. Sohbetlerimiz onlar üzerine kurgulanıyordu. İşte atölye, kendi atölyelerimiz vardı. Biz şeyde, akademide Derya ile beraber bir atölyemiz vardı Yeldeğirmeni'nde. Üniversitemizde Acıbadem'deydi. Biz üniversite okurken mozaik üretimleri yapıyorduk. Desenler çalışıyorduk. İşte aynı atölyeyi paylaştığımız başka arkadaşlarımız vardı. Birisi resim yapıyordu, birisi heykel yapıyordu falan. Böyle bir hayatımız geçti. Yani sürekli besleniyorduk, besleniyorduk, besleniyorduk ve ha, beslendikçe de üretim şevkimiz de artıyordu. Çünkü bizim okulumuz bize üretim disiplini de verdi. Akademik hayat sürdürürken üretimimiz de bir yandan devam ediyordu işte. Ya bir şeyler üretip satmaya çalışıyorduk, ya işte kendimiz için üretip arşivimize koyuyorduk gibi bir süreç vardı. İşte akademik hayat bitti. Sonra kendi işimizi kurmak için akademik hayattan sonra hemen bir girişimler, duramıyoruz ya yerimizde, hemen bir üretim yapmamız lazım. Kendi şirketimizi kurduk. Ondan sonraki süreçte birkaç iş aldık. Baktık çok da böyle olmuyormuş galiba bu şeyler. Bizden yaşı ileride olanlar, daha tecrübelilerin söylediği gibi ya işte çocuklar biraz pişmeniz lazım falan dedikleri şeye geldik. Ama bunlarda biraz inatçıydık. Şöyle inatçıydık. Burnumuzun dikine gidiyorduk. Aslında bizim başarımız da bundan geldi diye tahmin ediyorum ben. Biraz istediğinizi yapmak için savaşmanız lazım. Ne olur? Para kaybedersiniz, biraz zaman kaybedersiniz. Bu işin şey tarafıdır, elle tutulan tarafıdır ama elle tutulmayan tarafında da neler kazandığınızı hiçbir zaman insan şey yapmaz. Kazanımlarını görmez de hep kayıplarını görür, kötü bir şeymiş gibi. Aslında orada bir sürü şey kazanmış olduk. Sonra işte klasik bir süreç. Profesyonel meslek hayatına geçtiğinde bir mimarlık firmasında bir iç mimarlık hizmeti vermeye başladım. Uzun yıllar çalıştıktan sonra da kendim için bir şeyler üretmem lazım. Yani Tarık Korkmaz olarak var olmam gerekiyor. Çünkü bu sürekli şey yapıyor, içten içten dürtüyor. Sonrasında da Rectangle Studio'yu kurduk. Rectangle Studio iç mimarlık, mimarlık hizmeti veriyor. Ee, eşim Derya Atıcı ile beraber bir şirket birleştirmesi yaptık. Onun e, Derya Atıcı Fotoğraf isminde bir şirketi vardı. Bir Voltran oluşturalım dedik. Rectangle Studio çatısı altında buluştuk. Profesyonel olarak mimarlık, iç mimarlık ve fotoğraf ayağını birleştirdik. Aslında bu bizim için güzel bir şey oldu ve partnerlerimiz için de güzel bir şey oldu. Birkaç disiplini tek firma çatısı çatısı üzerinden alabiliyorlar. Hem bizim için rahat bir çalışma ortamı oluyor, hem de hitap ettiğimiz şeyler, yani müşteri portföyümüz için kolaylık sağlamış oluyoruz. Daha değerli şeyler çık- çıkartabiliyoruz ortaya. Daha görünebilir olduğu için diye tahmin ediyorum ben de. Yani yaptığınız şeylerin işte uzun yıllar hayatta kalması, işte bu yaptığınız mekanların insanlara mutluluk vermesi. Ya ben mutluysam yaptığım iş de güzel oluyor, müşteri de çok mutlu oluyor. Ben aslında Şöyle de tanımlıyorum bazen. Hayal satıyorum diye bir şeyim var, düşüncem var. İnsanlara hayal satıyorum ama kendi hayalimi kuruyorum. Kendim bir hayal dünyasında yaşıyorum. Sonra işte bunun adı şey olsun, partner olsun ya da müşteri olsun. Onunla bir birliktelik sağladığımızda onların hayalleriyle kendi hayallerimi birleştirmeye çalışıyorum. Burada şey de çok ortaya çıkıyor. Biraz şey de yani duygusal da bir yapım var. Empatiyi de mümkün olduğu kadar kurmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Karşı tarafla empati kurabilirseniz, karşı tarafı anlayabilirseniz eğer ulaştığın sonuç çok daha doğru oluyor. Bu iki tarafı da mutlu ediyor. Yoksa şöyle bir şey oluyor. Ee, tamam ben buyum, işte e, şu işi yapıyorum, benim dediğim bu olacak dediğinizde aslında sadece kendi egonuzu tatmin etmiş oluyorsunuz. Tabii mesleki olarak tecrübelerinizi ortaya koymanız lazım, ileri görüşlülüğünüzü ortaya koymanız lazım ama partnerlik oluşturuyorsanız işte en başından beri Rectangle Studio'nun kolektif bir yapısı olduğundan bahsediyoruz ya. Bu aslında müşteri ilişkileriyle de öyle, diğer partnerlerle de öyle. Yani bir şey yapmanız lazım, ortak bir paydada buluşmanız lazım. Bu en çok haz veren olay galiba bu şey, çoklu birleşim. Çünkü şöyle düşünün, yani duyulara hitap eden bir iş yapıyorsunuz. Duyulara hitap edebilmek için de derine inmeniz lazım. Derine inemiyorsanız eğer zaten yüzeyselde kalıyorsunuz. Ne üretirseniz üretin bu arada. Yani isterseniz grafik üretin, isterseniz resim üretin, isterseniz heykel üretin. Yani kalıp sistemiyle yaptığınız şeyler olur. Yani orada işte çok ince bir çizgi var. O nüansı yakaladığınız zaman, o duyulara, duygulara hitap edebildiğiniz zaman zaten şey yapıyorsunuz, farklılaşıyorsunuz. Yoksa sıradan askerler gibi. İnsan çevresinden etkilenen bir şey. Yani gelişim dediğimiz şey aslında etkilenmek üzerine kurgulu. Hayal kurmanız lazım. O yüzden de biraz algılarınızın açık olması lazım. Ve şey tabii haliyle yani çok yönlü beslenmek lazım. Sadece bu işi yapıyorum diye e, onun özelinde kendinizi sürekli geliştirmeye çalışırsanız aslında kendinizi, geliş, kendinizi geliştirmezseniz sınırlarsınız. Farklı dallara da e, şey e, ulaşmak lazım ki kümülatifte güzel bir sonuca ulaşabilirsiniz. Ben hep öyle bakıyorum. Yani hem tasarıma öyle bakıyorum, hem hayata karşı öyle bakıyorum. Tabii haliyle hayatla tasarım, yaptığınız iş, profesyonel işle hayatın aslında hep şey, girift, iç içe bir şey yani. Sen neysen yaptığın iş o. Sen neysen müşteri profilin o gibi bir süreç var. Yani hep bir şey var. Paralellik ve birliktelik var. Yani hiçbirisi birbirinden böyle bağımsız değil.